Dayanamadım. 39 yıldır kuaförüm, berberlik yapıyorum. Bende bir gelenek oldu. Damatlar önce ben burada oynatıyorum. Bilmeyenlere de öğretiyorum. Akşam da misafirlerle beraber oynuyorlar. Mutluluklar diliyorum. Tüm damatları da bekliyoruz. Ya şimdi genelde damatlar akşama hazırlık yapmaları anlamında daha bir stres atsınlar. Ben de oynamayı da seviyorum aslında. Onları da bu şekilde hazırlayarak mutlu bir şekilde yolluyorum. Misafirleriyle daha eğlenceli hale gelmeleri için tıraş da daha iyi oluyor. Ben de bu sefer onlara bir sürpriz yaparak davul getirttirdim. Çifte davulla akşamı hazırladık. Mutluluklar diliyoruz. Vallahi mutlu oluyorlar. Sevinçli böyle damat arabadan ince oynayacağını hiç beklemedim ama bu sefer damadım biraz renkliydi. Güzel hareketlerle süsledi davulla zurnayı.
Evet, benim için çok farklı oldu. Genelde gelinlere öncelik verilir, gelinlere ağırlık verilir ama Ahmet abi sağ olsun, Ahmet Uluçay kuaför Bu sefer damatlara verdi o önceliği. Bizim için harika bir anı oldu. Yani unutamayacağımız bir damat tıraşı oldu. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bütün damatları buraya bekliyoruz. Emin olun sizin için harika bir şey olacak.
Peki kapıda davul zurnayı görünce şaşırdın mı?
Çok şaşırdım. Ben orada zaten davul zurnayı görünce bir anda <laughs> oynamaya başladım. Ben de istem dışı yani şey oldum. Hemen ortama ayak uydurdum. Çok iyi oldu yani. Bütün stresim gitti. Harikayım. Şu an düğüne hazırım.
Senin için düğün burada başladı.
Aynen burada başladı. Çok erken başladık. Çok da güzel bir düğün olacak hissediyorum yani. <laughs> İlk başlangıç iyi oldu.
Ben olsam kalkmazdım.